Sual. Mevlana Hazretleri ne çalmış mıdır, ellerini açıp dönmüş müdür, eğer ne çalmadı ve dönmediydi ise, bu yapılanlar nedir? Cevap. Mevlana Celalüttin Rümi Hazretleri, Evliyanın büyüklerindendir. Divanında 30 bin, Mesnevisinde 47 bin beyit vardır. Allahü Teala'nın aşkı ile dolmuş, evliyanın büyüklerinden olan Selaleddin Rümi Hazretleri, ney ve başka hiçbir çalgı çalmadı, raks etmedi. Dünyaya nur saçan mesnevisine, her memlekette, birçok dillerde şerhler, açıklamalar yapılmıştır. Bunlardan en kıymetlisi, Mevlana Camii'nin kitabıdır ki bu kitapta deniyor ki, Mesnevi'nin birinci beytinde, dinle neyden, nasıl anlatıyor ayrılıklardan şikayet ediyor, deniyor. Ney, İslam dininde yetişen kamil insan demektir. Bunlar, kendilerini ve her şeyi unutmuş, her an Allahü Teala'nın rızasını aramaktadır. Ney, Farsça'da, yok demektir. Bunlar da, kendi varlıklarından yok olmuştur. Ney denilen çalgı, içi boş bir çubuk olup, bundan çıkan her ses onu çalan kimseden hasıl olmaktadır. O büyükler de, kendi varlıklarından boşalıp, kendilerinde Allahü Teala'nın ahlakı zahir olmaktadır. Neyin üçüncü manası, kamış kalem demektir ki, bundan da insanı kamil kastedilmektedir. Kalemin hareketi ve yazması kendinden olmadığı gibi, kamil insanın hareketleri ve sözleri de, hep Allahü Teala'dandır. 2. Abdülhamit Han zamanında Ankara valisi olan Abidin Paşa, Mesnevi şerhinde, neyin insanı kamil olduğunu, dokuz türlü ispat etmektedir. Sonraları, bazı cahiller, neyi çalgı sanarak, ney, dümbelek gibi, şeyler çalmaya, dans etmeye başladılar oyun aletleri, o tasavvuf üstadının türbesine konuldu. Selaleddin-i Rümi Hazretleri, yüksek sesle zikir bile yapmazdı. Nitekim Mesnevi'sinde, Pesli Cankün, Vaslı Canan Ra Bi Lebü Bi Namı Buyuruyor ki, o halde, sevgiliye kavuşmayı, kenu gönülden iste. Dudağını ve damağını oynatmadan, Rabbin ismini kalbinden söyle. Demektir. Sonradan gelen din cahilleri, ney, saz, tef gibi çalgılar çalarak, gazel okuyup dönerek, dans ederek, nefslerini zevklendirmişlerdir. Bu günahlara ibadet adını verebilmek, kendilerini din adamı tanıtabilmek için, Mevlana da böyle çalar ve oynardı, biz onun yolunda gidiyoruz. Diyerek, yalan söylemişlerdir. 17 Aralık 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa Osman Ünlü.